Herkese merhaba. Bu bölümde Polestar 2 inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Araç bir sedan esasında ama sportif bir sedan diyebileceğimiz bir tasarımda. Volvo'nun S40 modeliyle belki bu aynı boyutlarda olduğundan bahsedebiliriz. Ama dışarıdan bakıldığı zaman, kenarından bakıldığı zaman bir sedan profile sahip. Polestar'da Volvo'nun DNA'sını görmek mümkün. Tıpkı Volvo'da olduğu gibi farlarında Thor çekici denen bir tasarım dili var. Bu tabii ki Volvo'nun İsveç markası olması ve kuzey mitleriyle alakalı olduğu için burada Thor'un çekicine bir gönderme yapmışlar. Burada bir farın tasarımında böyle bir ince detay var. Farların tasarımı bu şekilde. Gördüğünüz üzere bu piksel teknoloji denen lambalar bu şekilde yanıyor. Burada da Polestar'ın piksel teknoloji olduğuna dair bir yazısı mevcut. Thor çekici dediğim detay şurası. Gördüğünüz üzere bu ışıklar bu şekilde kayboldu. Arabayı tekrar açtığınız zaman, aracı tekrar açtığınız zaman burada size bir karşılama ışığı söz konusu. Çok güzel bir şekilde bunu anime etmişler. Burada çok güzel bir detay var. Bu aynanın çerçevesi yok. Yani frameless denen bir tasarım dili var. Ve bu tasarım dili daha çok ayna, daha çok görüntü alanı olmasına imkan veriyor. Tabii ki bir elektrikli araç olduğu için burada şarj etme bölmemiz mevcut. Burada standart AC charging, burada da altında DC charging kutusu kapağı mevcut. Polestar'ın anahtarından bir bahsedelim. Polestar'ın anahtarı bu kadar. Şu şekilde, buna aktivite anahtarı deniyor. Su geçirmez özellikle. Dolayısıyla hani aktivite kelimesinin tam olarak anlamını veren bir anahtar. Üzerinde küçük bir Polestar logosu var. Şu şekilde. Peki aracı nasıl açıyoruz? Üzerinde hiçbir buton yok. Normalde herhangi bir aracın üzerinde uzaktan merkezi kilit sistemi oluyordur. Bunda herhangi bir buton yok. Bu anahtarda Bluetooth var. Araçta da Bluetooth var. Dolayısıyla aracın 1 metre etrafına yaklaştığınız zaman bu anahtar ve araç birbirini tanıyor, birbirini anlıyor. Dolayısıyla aracı açmak için bu anahtar yanınızdayken elinizi buraya koyuyorsunuz. Ve ikisi Bluetooth üzerinden birbiriyle anlaştığı için, birbirini tanıdığı için araç açılmış oluyor. Bu şekilde aracı açabiliyoruz. Aracı kilitlerken de yine aynı şekilde, bunun bu arada elimizde olmasına gerek yok, cebinizde olabilir. Şurada ince bir çizgi var. Buraya basarsanız anahtar yanınızdayken araç kilitlenmiş oluyor. Araç her ne kadar sedan bir araç olarak gözükse de bagajını açtığım zaman bunun bir hatchback profilinde olduğunu görebiliyorsunuz.
Aracın bagajı gayet geniş. Büyük boy valizlerinizi çok rahatlıkla koyabileceğiniz bir bagajı var. Burada böyle bir neredeyse mıknatıslı diyebileceğim bir kapağı var. Bu kapak sayesinde bagajı ikiye bölmeniz mümkün. Burada bir de altta gizli bir bölmesi daha var. Şunu kapatalım. Burada da ekstra kablolarınızı, diğer alet ve edevatınızı koyabileceğiniz bir derin bir cep mevcut. Bagajı da şuradan şu düğmeyi de kapatabiliyoruz. Ön tarafını da göstermek istiyorum. Ön tarafta çünkü genelde elektrikli araçlarda motorlar olabiliyor, kablolar, küçük küçük alet, edevatlar olabiliyor. Ama Polestar'da ön tarafında gayet geniş, gayet büyük bir alan söz konusu. Dolayısıyla ufak tefek alet edevatınızı, çantanızı buraya koyabilirsiniz. Burada da bir repair kiti var. Arabaya oturur oturmaz gayet konforlu, gayet rahat bir sürüş pozisyonuna erişiyorsunuz. Aracın iç kalitesi, malzeme kalitesine bir bakalım. Buralarda çok güzel bir yumuşak bir materyal kullanmışlar. Buralardaki detaylar çok güzel. Burada bir kumaş kullanmışlar. Bu tarafta da normalde böyle derimtrak bir materyal kullanılır. Burada ama Polestar çok daha düzgün, çok daha güzel bir materyal kullanmış. Burada Harman Kardon ses sistemi var. Burada da şurada detayları görebiliyorsanız burada çok güzel bir ahşap malzeme kullanılmış. Aracın iç mekan kalitesi, malzeme kalitesi gayet yüksek. Şurada cep telefonu şarj için, temassız şarj için iki tane yer mevcut. Cep telefonunuzu buradan şarj edebiliyorsunuz. Aracın direksiyonu, bu direksiyon tipini Volvo kullanıcıları tanıyor olabilir. Hatta buradaki sinyal kollarını da Volvo kullanıcıları tanıyor olabilir. Çünkü pek çok parçası Volvo ile ortak bir şekilde kullanılıyor. Araca oturduk. Peki on-off düğmesi nerede? On-off düğmesi yok. Bu araca oturur oturmaz anahtarla açtığınız aracı, içine oturdunuz ve araç otomatik olarak zaten açılıyor. Dolayısıyla Polestar bir on-off düğmesi koymayı gerekli görmemiş. Aracın iç tasarımı ile alakalı bir bilgi daha vermek istiyorum. Tabii ki koltuklar. Koltuklarda deri bir malzeme kullanılmıyor. Dolayısıyla araba hem çevreci bir felsefe ile üretilmiş bir araç olduğunun altını çiziyor. Hem de herhangi bir deri malzeme kullanılmadığı için herhangi bir doğaya veya herhangi bir canlıya zarar vermeden üretilmiş bir şekilde bu koltuklar. Arabaya oturduğunuz zaman gördüğünüz manzara bu şekilde. Burada çok yüksek çözünürlüklü bir ekran var. Burada da infotainment sistemi mevcut. Birkaç detay göstermek istiyorum. Burada çok güzel bir USB girişlerini bu şekilde gizlemişler. USB'ler bu şekilde. Aracın koltukları elektrikli. Şurada elektrikli ayarlar söz konusu. Hafıza modu da burada. Dolayısıyla iki kişi farklı farklı ayarlarda koltuklarını ayarlayabiliyor ve bu düğmeye basınca koltuk otomatik olarak o kişinin tercihine göre kendisini tekrar ayarlıyor. Burada normal elektrikli araçlarda çok popüler olan bütün her şeyi ekrana koyma trendinden farklı bir şey görüyoruz. Burada çok güzel bir normal bir döndürebileceğiniz bir buton var. Play, pause ve müzikle alakalı, volume'la alakalı her şey burada. Dolayısıyla bir ekrana dokunmak zorunda değilsiniz, bazı diğer elektrikli araçlarda olduğu gibi. Aynı şekilde burada dörtlü flaşörü tekrar ayrı bir buton olarak buraya koymuşlar. Dolayısıyla bu dörtlü flaşörü bu şekilde buradan çalıştırıyorsunuz. Buradan da bu şekilde kapatıyorsunuz. Dörtlü flaşörün burada olmasının bir avantajı da tabii ki elektrikli bir araç, elektrikli bir ekranın hani kablosu bozulabilir, ekran bozulabilir. O zaman acil bir durumda dörtlü flaşörü kullanmanıza ekrandan bağımsız olarak imkan sağlaması. Dolayısıyla bunun burada olması iyi bir şey. Arabanın iç tasarımından birkaç detay daha göstermek istiyorum. Burada Polestar logosu var, ışıklı. Yine bu Polestar ışıklı logosu üst taraftaki cama da şuradan yansıtılıyor ve dolayısıyla aracın logosunu burada camda da yansıma olarak görebiliyorsunuz. Güzel bir detay yapmışlar. Bu arada aracın tavanı cam. Dolayısıyla hani gayet arkaya kadar giden gayet geniş bir cam söz konusu ve bu cam tavan sayesinde olduğundan daha da büyük hissediliyor. Buradaki aynaya dikkat çekmek istiyorum. Buradaki aynada tıpkı dışarıdaki ayna gibi frameless, yani çerçevesiz bir ayna. Bu tasarım dilini tabii ki Polestar 3 videosunu izlerken de göstermiştim. Polestar 3 videosunu izleyenler aynı aynanın Polestar 3'te de kullanıldığını hatırlayacaktır. İzlemeyenler buradan o videoyu bulsunlar, izlesinler. Aynadan sonra buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada ışıklar, aracın iç ışıkları burada. Ama ışıkları yakmak için elinizi yaklaştırmanız yeterli. Herhangi bir buton yok. Elinizi yaklaştırınca ışık yanıyor ve tekrar yaklaştırınca sönüyor. Aynı ışık arkada da söz konusu. Böyle dokununca ışık yanıyor ve ışık sönüyor. Biraz da infotainment sistemden bahsedelim. Burada gördüğünüz küçük bir çizgi var. Bu tıpkı bir eski iPhone'larda olduğu gibi Home menüsüne giden bir kısa yol. Buna basınca Home menüsüne gidiyorsunuz. Şu anda zaten Home menüsündesiniz. Burada tepede 4 tane ana menü var. Buna basınca arabayla ilgili olan bilgiler kısmına geçiyoruz. Burada Drive, Assist, Charge ve diğer menüleri mevcut. Burada arabanın özelliklerini gösteriyor. Assist kısmına gitmek istiyorum çünkü burada Volvo'dan gelen, Volvo'nun güvenliğe verdiği önemden gelen, o DNA'dan gelen çok güzel özellikleri var. Burada Driver Support, Lane Keeping Aid, Driver Alert ve Road Sign Information gibi pek çok menü var. Bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Bu Lane Keeping Aid aracın Şeritler arasında sabit kalmasına destek veriyor. Eğer siz mesela dikkatsizliğinizden dolayı şeridinizden çıkacak olursanız araç kendi kendini tekrar iki şeridin, iki çizginin ortasına hizalıyor. Driver Support menüsüne bakalım. Driver Support menüsünde de burada cruise control ile alakalı ayarlar var. Adaptive Cruise şu demek, öndeki araç yavaşlayınca Polestar'da kendi kendini yavaşlıyor. Öndeki araç hızlanınca araç da sizin belirlediğiniz maksimum hıza kadar hızlanıyor ve dolayısıyla aradaki mesafeyi koruyor. Driver Support'tan çıkalım. Burada Collision Avoidance var. Mesela karşınıza aniden bir hayvan, bir obje, bir araç, bir şey çıktığı zaman araç kendini otomatik olarak en güvenli yere doğru kaydırıyor. Dolayısıyla kazayı önlüyor. Şarj menüsüne gidelim. Şu anda aracın %50 bataryası dolu. Ve buradan da bakalım, range diyor 140 mil. Yani çok kaba bir hesapla 280-300 mil arası bir menzili olduğunu söyleyebiliriz. Polestar'ın tabii ki bu konuda iddiası var. Tesla ile neredeyse aynı menzili sunuyor. More menüsüne bakalım. Burada da aracı kişiselleştirmeniz mümkün. Mesela Exterior Lights'a bastığınız zaman aracın mesela farlarını, arka stop lambalarını, welcome light'larını kişiselleştirebiliyorsunuz. Burada işte uygulamaların olduğu menü burası. Buradan da Google Play Store'a gidip, bak hatta gidelim. Burada mesela indirebileceğiniz uygulamaları bulmanız mümkün. Buradan Home butonuna basıp tekrar ana menüye geri dönelim. Aracın belki de eleştirebileceğim tek tarafı fiziksel olarak butonlarının olmaması. Mesela sıcaklığı, araç içi sıcaklığını değiştirmek isterseniz mesela gözünüzü yoldan ayırıp elinizi bu aşağıya sol tarafa, sol alt köşeye getirip buradan sıcaklığı değiştirmek için buraya basmanız gerekiyor. Buradan bu şekilde de slider olarak yapmanız mümkün ama her halükarda her iki opsiyonda da bir fiziksel butonla ayarlamaktan daha zor. Dolayısıyla dikkatinizi yoldan ayırıp bir şekilde burayı bulmanız, parmağınızla buraya bu artı ve eksi butonlarına basmanız gerekiyor. Bir de şu kamera menüsüne bakalım. Buradaki kamera menüsüne girdiğiniz zaman arabanın etrafı tabii ki kameralar ve sensörlerle donatılmış durumda. Dolayısıyla bu kameralardan araç kendi etrafını görüyor ve 360 derece bir görüntü oluşturuyor. Dolayısıyla mesela şu an gördüğünüz üzere sol tarafta bizim yanımıza mavi bir araba park etmiş ki sol tarafta mavi araba bu şekilde. Sağ tarafımızda da böyle başka bir araba var. Onu da buradan bu şekilde görebiliyorsunuz.
Aracın infotainment sistemine tekrar bir bakmak istiyorum. Çünkü burada çok güzel bir özellik daha var. Mesela Spotify kullanıyorsanız burada Spotify'ı da bu menüye ekleyebiliyorsunuz. Tamamen kişiselleştirebiliyorsunuz bu menüyü. Dolayısıyla Spotify isterseniz burada olabilir, burada olabilir. Ama mesela Spotify'a girelim. Buradan da istediğiniz müziği Spotify account'unuzla bağladığınız zaman dinlemeniz mümkün. Tabii bir güzel özellik daha var. O da aracın tabii ki Android tabanlı bir işletim sistemine sahip olması. Dolayısıyla Google'ın bütün hizmetlerini kullanabiliyor olmanız. Mesela telefonunuza OK Google dediğiniz zaman nasıl tepki veriyor? Bu araç da aynı şekilde tepki veriyor.
Sorry, I don't understand.
Türkçeyi bilmiyor. Dolayısıyla mesela bir müzik çalmak istediğimiz zaman OK Google, play John Lennon
Got it. Playing John Lennon on Spotify.
şeklinde çok güzel çalışıyor. Bu ses asistanı meselesi pek çok elektrikli araçta çok kötü çalışıyor. Dolayısıyla sizin sesinizi tanımakta çok zorlanıyor. Çünkü mesela Google'ın default ses asistanı teknolojisini kullanmıyorlar. Araçlar kendi, firmalar kendi ses asistanı teknolojisini adapte etmeye çalışıyorlar. Ama Polestar Google'ın altyapısını ve Google'ın teknolojisini kullandığı için burada ses tanımlama, ses asistanı çok iyi bir şekilde çalışıyor. Bu ekranın görüntü kalitesi, çözünürlüğü bugüne kadar gördüğüm en yüksek çözünürlüğe sahip ekran diyebilirim. Herhangi bir pikselleşme falan söz konusu değil. Şu anda ana ekranındayız. Burada direksiyonda bir, tabii ki bu ana ekranı direksiyondan kontrol edebiliyorsunuz. Burada direksiyondan siz şu anda görmüyorsunuz ama direksiyon, hatta şöyle göstereyim. Direksiyonda şu butona basacağım şimdi. O butona bastığım zaman harita görseline geçiyoruz. Dolayısıyla bu ekranda gördüğümüz Google Maps View neyse bu ekranda da aynısını görebiliyoruz. Sağ tarafta da şarj ve menzil durumunu görebiliyorsunuz. Aracın arka koltuklarından da bahsetmek istiyorum. Aracın arka koltuklarında mesela oturduğunuz zaman, ki şu anda ön koltuk benim boyuma göre ayarlanmış durumda. Benim boyum 1 metre 82 santim. Ona rağmen arka koltuklarda gayet büyük bir diz mesafesi olduğunu söyleyebilirim. Aracın arkası gayet rahat, gayet konforlu. Beklediğiniz bu klasmanda, bu segmentte bir araçtan beklediğiniz üzere gayet konforlu bir alan ve yaşam alanı sunuyor. Tabii ki aracın üstü cam olduğu için şu anda yansımayı görüyorsunuz. Buradaki ağacın yansıması söz konusu. Ama burada aracın camından şunu dikkat çekmek istiyorum. Burada aracın Polestar logosu içeriden yansımasını gösteren logo dışarıdan da bu şekilde görünüyor. Özetle Polestar 2 gayet modern, gayet konforlu bir araç. Teknolojisiyle de gayet göz dolduran bir araç. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve Polestar 3 ile ilgili videomu da izlemeyi unutmayın. Onu da buradan izleyebilirsiniz. Bir başka bölümde görüşmek üzere.